Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Ben Fikret Güçlü. Bugün yine sizler için neredeyiz? Balıkesir Gönen Körpeağaç Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel konumda olan sekiz bin üç yüz metre bir tarla. Tarlamız doğu, güney, batı cepheli bir yerimiz. Etrafımızda bol bol zeytin bağları, bahçeleri, tarlaları mevcut. Üst tarafımızdan yolu var. Kadastrol yol değil ama köylülerin kullandığı yol. Hemen yan tarafımızda altı yüz yetmiş yedi dönüm e, köy merası mevcut. Etrafımızda e, Bandırma Organize Sanayi, Gönen O S B ve daha ileri gittiğimizde Marmara Organize Sanayi mevcut. Hemen arkamızda e, deniz var. Marmara Denizi havasını alıyoruz. O yüzden bu tarafları zeytin için iklimi çok güzel, havası güzel bir yerimiz. Tarlamızın alt ucuna Körpeağaç göletinden su gelmektedir. Tarlamızın içinde halihazırda e, zeytin fidanları, iki yıllık zeytin fidanları mevcut. Yerimiz burası komple aşağı doğru gidiyor. Buradan devam ediyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, üstteki yolumuz burası. Tarlamız bu şekilde. Etrafımız ceviz bahçesi, zeytin bahçesi mevcut. Yolumuz buradan ileri doğru devam ediyor. İçerisine girdiğimizde ise burada iki mahsul alıyoruz. Ne, ne gibi iki mahsul? Ee, birincisi zeytin. Şu anda fidan. Ee, buraya karpuz, kavun ekilip e, yaz mevsiminde buranın masrafını çıkaracak belki daha iyi bir kazanç elde edilebiliyor. Yine içerisinde zeytin fidanları yetişiyor. yüz seksen iki yüz gibi, gördüğünüz gibi sırası böyle komple aşağı kadar bir, iki, üç sıra e, zeytin var. Araları yedişer metre araları mevcut. Hemen yan tarafımızda e, verimli ve güzel zeytin bağları var. Burası da aynı şekilde olabilir. Ee, dediğimiz gibi yüz seksen iki yüz belki daha bir fazla saymadık. Zeytin fidanları mevcut. Burada üç sıra zeytinimiz var. Üst tarafımızda yolumuz var fakat e, resmi değil. Hemen yan tarafı e, Mera altı yüz yetmiş yedi dönüm Körpeağaç Melet, e, Merası. Tarlamızın alt ucunda su e, mevcut. Pompaj sulama sisteminden e, oradan akar bir e, çay çaydan gelen suyu mevcut. Yan taraflarımız gördüğünüz gibi e, maydanoz tarlası.
Evet, tarlamızın şu alanı biraz e, bayağı bir genişliyor. Şu anda hemen hemen orta yerindeyim. Yerimiz gördüğünüz gibi üst tarafımız, geldiğimiz nokta bu şekilde geliyor ve aşağı doğru iniyor. Gönen'e on yedi kilometre resmi yol hemen altımızda. Aracımızla oraya kadar geldik. Yağmur yağdığı için çamur diye üstteki yola veya tarla içindeki yola e, vurmadık. Resmi yola bir parsel, çaya ise elli metre, pompaj ise hemen etrafımızda alt uçlarında pompaj var. E, altı sulanabilir. Yani D S su buraya veriyor. Çünkü kot farkından dolayı üst tarafa da e, su motoru ile basılı sulama yapılıyor. Komşumuz da aynı şekilde şuradaki yerimize gördüğünüz gibi motor koyup üst taraflarını motor yardımı ile suluyor. Komple sulu tarım olarak kullanıyorlar. Ama buradan motorla yukarı basıyor. Kot farkından dolayı. Burası da aynı şekilde sulama imkanı mevcut. Yerimiz görüyorsunuz tatlı bir meyli var. En alt tarafı düz. Üst tarafı şurası biraz daha meyilli. Yukarı doğru devam ediyor. sekiz bin üç yüz metrekare yerimiz. Alt ucunda kavun karpuz ekilmiş. Kışlık. Üst tarafı komple kavun varmış. Hasat olunca bu şekilde e, tırmıkla temizlenmiş. Yani zeytin fidanları iki yaşında. Gördüğünüz gibi yüz seksen iki yüz tane zeytin fidanı mevcut. Hemen karşısı Gönen O S B Sera olacak. Hemen yanında fabrikalar. Gönen Organize Sanayi ve Bandırma Organize Sanayi. Karşı tarafı Bostancı. Hemen arkamız Körpeağaç. Hemen karşımız Gönen. Tarlamızın en son alt ucundayız. Gördüğünüz gibi resmi yola bir parsel, ister alt uçtan girebilirsiniz, istersen üst taraftan geçilebilir.
sekiz bin üç yüz metrekare fiyatımız iç açıklamalarda var. Değerli takipçilerimiz, WhatsApp üzerinden yedi yirmi dört yazabilirsiniz. Arayabilirsiniz. Eğer sizin de bir bağınız, bahçeniz, zeytinliğiniz var ise Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Evet, burası da bostanlık, yani karpuz ekilmiş. Kış karpuzu. Allah bereketini arttırsın. Tarlamızın alt ucundayız. Gördüğünüz gibi alt taraf sulak. Aracımızla buraya kadar gelebildik. Sınırlarımızdan geçilebiliyor. Yerimiz burası. Evet, değerli Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın. Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.